Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Ben çok iyiyim. Biraz sıkıldım ama iyiyim yani. Sizlerden çok yorum aldım. Çeyiz videolarının devamı gelsin diye. Aslında farklı videolar çekecektim ama siz çok çeyiz videosu istediğiniz için ben tekrardan çeyizden gideyim, böyle bir seri oluşturayım dedim. Ufaktan başlayacağım şimdi. Aslında çok ufak tefek çeyizlerimi de göstermek istemiyorum ama birkaç yorum aldım. Onlarda hani aldığım bütün ürünleri göster, ufak tefek olanları da göster, bizlere de fikir oluyor dedi. Herhalde nişanlı birkaç arkadaş var. Genelde onlar fazla soruyorlar bana. Hani her şeyini gösterdi. O yüzden ben de ufaktan başlayacağım. Diğerlerine kadar göstereceğim arkadaşlar. Şöyle başlayayım. Şöyle bir limon sıkacağı almıştım ben. A101'den almıştım. Bunlar zaten sık sık geliyor. Fiyatı da zaten 4,5-5 TL. Biraz büyük ama hani bunu bulmuştum. Bunu aldım. Şöyle bırakayım. Ben bunları arkadaşlar Sakarya'dan Dekortmaz mağazasından aldım. Sakarya'ya gitmiştim. Bundan bir iki ay önce falan. Orada bir mağazadan aldım. Sizler de bulabilirseniz alın bence. Çok güzel ama bunlar porselen değil arkadaşlar. Mika bunlar, plastik. Bunların genelde altlarında ahşap standlar oluyor ama ben bu şekilde buldum. 4 adet aldım. Tanesi de 2,5 TL'ydi. Şöyle bırakalım. Şöyle bir de kase aldım. Şok Market'ten aldım bunu da. Genelde bunları zaten her yerden bulabiliyorsunuz ama Şok'a falan da çok uyguna geliyor. Şu an kameramanım beni güldürüyor. <laughs> O yüzden gülmüş olabilirim biraz. Kusura bakmayın. Şöyle bir paspas aldım. Bunu da 10 TL'ye aldım. Bunu banyo için aldım. Bu desenler zaten bu sene çok moda biliyorsunuz. Siyah da zaten çok moda ama bu tam siyah değil. Lacivert gibi biraz. Sizler de bulursanız alabilirsiniz. Bunların daha büyük ebatları da var ama ben banyo paspası için idealdir diye düşünüp bu kadar büyüklükte almak istedim. Bunun da fiyatı 10 TL. Şöyle sos tavası aldım arkadaşlar BİM'den. 16 TL'ydi bunun da fiyatı. Şöyle A101'den şöyle bırakalım. A101'den şöyle sarımsak ezici aldım. Bunlar Ikea'da da var. Bunların metali de var Ikea'da ama ben bulmuşken plastiğini alayım dedim. Bunu da A101'den aldım. 6 TL olması gerekiyordu. Bir de şu şekilde bir tava aldım. Sos tavamla takım yapmak istedim. Şu şekilde göstereyim. Bunların yumurta tavasından da alacaktım ama ben gittiğimde kalmamıştı. Bu tavalardan kullanan varsa memnun musunuz acaba? Alta yorumlara yazarsanız benim gibi çeyiz yapacak olan insanlara çok yardımcı olmuş olursunuz.
Dediğim gibi ben birkaç ürünümü Sakarya'dan Dekortmaz mağazasından aldım arkadaşlar. Bunu da oradan aldım. Sizler online satışından alabilirsiniz beğeniyorsanız. Eğer Sakarya'ya ikamet edemiyorsanız, zaten şu an hiç kimse bir yere gidemiyor. Ama online'dan da alabilirsiniz. Çok güzel bir mağaza. Ürünleri falan da gerçekten çok kaliteli. Sizlere de öneririm. Şu şekilde göstereyim. Yakınlaştırıp şöyle ters tutmuyorumdur inşallah. Bunu da aynı şekilde Sakarya'dan aldım. Dekortmaz'dan. Bunun altı delik değil. Bu kaşıklık. Ama biraz tereddütte kaldım. Aslında daha doğrusunu söylemek gerekirse fark etmedim altının delik olmadığını. Hani su nasıl akacak bilmiyorum ama hani artık iş işten geçmiş oldu. Siyah diye almak istedim. Şu şekilde göstereyim. Bir de bunu da tezgah üstünde koymak için bunu da siyah aldım. Şu şekilde. Bu da mat. Şu şekilde tezgahın üstüne koyarım diye bunu da siyah, bunu da siyah almak istedim. Benim önceki videolarımı izlediniz mi arkadaşlar? Öncelikle onu söylemek istiyorum. Orada ben zebra desenli bir pasta takımı almıştım Trendyol'dan. Çok siyah bardak altı çok arıyordum. Şu şekilde göstereyim ve buldum ama Porland'da falan baktım. Tane fiyatı 10 TL, 15 TL'ye vardı. Bunu da dediğim gibi Sakarya'ya gittiğimde Dekortmaz'dan uyguna buldum. Tane fiyatı 3 liraydı. Böyle 6 tane aldım. Bardak altı siyah. Hani o pasta tabaklarımla takım yaparım diye düşündüm. Şöyle fiyatı burada da yazıyor. Görür müsünüz bilmiyorum ama tanesi 3 TL'ydi bunun da. Ya dediğim gibi mağazanın çok güzel ürünleri var arkadaşlar. Eğer ki bakarsanız Instagram'dan falan da görürsünüz. Ben çok beğendim. Devamında gidemiyorum oraya. Ablam Sakarya'da oturuyor. Onun yanına gittikçe hani eksiklerim de olunca muhakkak o mağazaya gidiyorum ve oradan da alışveriş yapıyorum. Çünkü çok güzel çeyizlik ürünleri var. Şöyle 3 adet gene aynı mağazadan çerezlikler aldım arkadaşlar. Bu biri yavru ağzı. Bir tane sarı aldım. Bir tane de mint yeşili deniyor galiba. Mint yeşili aldım. Şu şekilde renk renk tercih ettim. Bunların tane fiyatı 5 TL'ydi. Bir de 2 adet şu şekilde kalpli çerezliklerden almak istedim. Bunlar da 8 TL'ydi tanesi. Bir gri, biri de lila rengi. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da aynı şekilde Sakarya'dan Dekortmaz mağazasından. İyi reklamını yaptım mağazanın. Şimdi soran olur oradan mı size şey mi yapıyorlar işte, hani ürünleri bedava mı yolluyorlar falan diye ama ben o kadar büyük bir kanal değilim arkadaşlar. Kendi paramla alıyorum. Şu şekilde göstereyim bunları da. Kolidekiler bitti.
Bir de Trendyol'dan ben çok uyguna girmişti. Şu şekilde bir kek kalıp seti aldım arkadaşlar. Tek tek göstermeme gerek yok. Açmayayım boşuna. Biliyorsunuz zaten tart kalıbı. Ondan sonra bir kelepçeli kalıp var. Normal kalıp var bir de. Hani 4 parça bu. Bunu ben 60 TL olması gerekiyordu. Trendyol'dan indirime girmişti. Hiç kullanmadım. Hani pek ağır bir şey değil. Çok hafif ama inşallah güzeldir. Yorumları okudum. Hani çok memnun kalanlar var ama biraz iyi yağlamamız gerekiyor sanırım. Şöyle göstereyim. 4 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Bana çok uygun diye, aslında uygundu diye almak istedim ama yorumları da okudum. Çok memnun olanlar vardı. O yüzden bunu da bu şekilde almak istedim. Fiyatını söyledim zaten. Şöyle bunu da BİM'e gelmişti. Paşa Bahçe'nin bir ürünü bu da. Bunu da göstereyim size. Paşa Bahçe'nin ürünleri zaten çok güzel. Şöyle bir ayakta stand aldım. Önceki videolarımda da bunun ayaksız kapaklığı vardı. Kapaklı olanı vardı. Bunu da ben zaten aynı kapağı da kullanabilirim. Bunu 20 TL'ye aldım. BİM'e gelmişti arkadaşlar. Çok güzel. Bunlar zaten yeni gelinlerin olmazsa olmazı sunumluklar için. Şu şekilde de göstereyim. Şöyle ayaklı, kapağı yok dediğim gibi. Fiyatını da söyledim. 20 TL'ydi. Bir banyo paspası daha aldım arkadaşlar. Yine aynı şekilde BİM'den aldım. Şu şekilde göstereyim. Krem rengi mi oluyor bu? Ekru mu oluyor? Bilmiyorum ama krem galiba. Şu şekilde arkada da ikili bu da arkadaşlar. Burada banyo seti olarak aldım bunu da. BİM'den 25 TL'ye aldım. Zaten bunlar da sık sık geliyor. Yani bunlar kolay bulunan ürünler. Zaten hep elimizin altında olan BİM, A101, Trendyol'dan falan yapıyorum ben de alışverişlerimi. Siz de eğer ki memnun kalıyorsanız bence alın. Bir de marketlere gidip buluyorsanız eğer bence hiç kaçırmayın. Özellikle çeyiz yapıyorsanız eğer. Ben Tekzen'den 2 tane tepsi almıştım arkadaşlar. Hani bir ara çok indirime girmişti ya. Bu bayağı oldu alalı. Galiba 4 ay falan oldu. Şöyle 2 tane tepsi aldım. Bunlar metal ama fazla kalın değil yani, ince. Bu mermer desenli. Zaten mermer desenler de bu aralar çok moda biliyorsunuz. Masası falan çıktı. Şöyle bulmuşken tepsisini de almak istedim. Bunun tanesi 10 TL'ydi. Bir de aynı şekilde zebra desenlisini almak istedim. Onu da göstereyim şu şekilde. Yani tane fiyatı 10 TL'ydi. İkisini 20 TL'ye aldım arkadaşlar. Bunlar zaten bulabilirsiniz Tekzen mağazasından. Hani dışarı çıkacağımız zaman, şu an değil tabii ki, normal yaşantımıza döndüğümüz zaman bence alın derim. Hani küçük, bence güzel, ideal tepsiler. Zaten biz yeni gelinler ne buluyorsak alıyoruz. Hiç fark etmiyor yani. Lazım olsa da olmasa da heves edip alıyoruz ama iyi mi? Bence değil.
Son bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bunu da ben BİM'e gelmişti. BİM'den aldım. 20 TL'ydi aldığımda. Şu şekilde bayağı büyük ama bu kamerada küçük mü duruyor bilmiyorum ama büyük bir tepsi. Şu şekilde de yaprakları falan var. Gold ve gri çizgileri var. Bunu da 20 TL'ydi galiba. O fiyata aldım arkadaşlar. Bu kadar. Bugünkü çeyiz videom da bu kadar. Kameramanım yoruldu <laughs> galiba telefonu tutmaktan. Hadi hadi diyor. Bir de bana birkaç soru sormuşsunuz. Onları da şimdi sırası gelmişken cevaplayayım. Saçlarımı çok sormuşsunuz. Hani çıt çıt var mı falan diye. Hayır arkadaşlar, kendi saçım çıt çıt yok. Hatta daha da gürdü ama biliyorsunuz düzleştirmekten, maşa yapmaktan falan bayağı bir döküldü. Söndü saçlarım. Ama gene de iyi demek ki kamerada da güzel çıkıyorsa. Ben saçlarıma genelde elma sirkesi kullanıyorum arkadaşlar. Kokusu birazcık tahammül edilemiyor ama en son duştan sonra duruluyorum. Durulama suyuma koyuyorum ve o şekilde çıkıyorum. Sonra bir kokusu kalmıyor zaten. Benimle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa lütfen alta yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sıradaki videom da gene çeyiz videosu mu olsun yoksa başka bir video mu olsun, onu da siz seçerseniz çok sevinirim. Aslında dediğim gibi de başka bir video çekecektim ama çok sormuşsunuz çeyizlerin devamı gelsin gelsin diye. O yüzden sizleri kırmamak için bir çeyiz videosu daha attım arkadaşlar. Nişanlımı da çok soruyorsunuz. Nişanlıma neden bir video gelmiyor diye. Hani inşallah ilerleyen zamanlarda onunla da bir video gelir. Ama 1000 aboneye ulaştığım zaman zaten asıl hedefim nişanlımla çekmekti. Ama şu anda onunla da görüşemiyoruz. Çünkü pek fazla bir araya da gelmek istemiyoruz bu koronadan dolayı. İnşallah normal şartlara döndüğümüz zaman nişanlımla da bol bol videolar atarım. Beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Sıradaki videomu da siz seçerseniz çok sevinirim. Hepinizi çok öpüyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.